Evet, yeni bir dersimize hoş geldiniz. Eserimizin adı Ölesiye Ölesiye Özledim, Sevdaları Yüreğime Gizledim adlı bir eser. Bu eseri Emre Saltık, Allah rahmet eylesin buradan. Çok değerli bir hocamızın Bu Benim Sevdam adlı albümünde okumuştu. Çok, çok güzeldi o zaman. Ve çok popüler oldu. Çinci yapıldı. Ben de bu türküyü özellikle seçtim. Emre Saltık'a buradan Allah rahmet eylesin diliyorum her zamanki gibi. Ailesine, Firaz Saltık'a ve Firaz Baran ve Mert Saltık'a da buradan hürmetlerimi, saygılarımı sunarım. Dersimize geçeceğiz artık. Şimdi çalalım bunu yavaş yavaş ve oturtalım. Haydi dersine geçelim. Yürüyün derse.
Ölesiye Özledim Si bemol 2 2 dörtlük bir eser. Do ve yapacağız. Ben bunu bir çalacağım bakalım. Ölçü ölçü okuyup hem de çalacağız. Okuyalım. Aslında hemen hemen aynı yakın ölçüler birbirine. Do, re, do, re, mi, do, re, mi, do, mi. Şöyle yani. Do, re, mi, do, re, mi, do. Diyeceğiz. Do, re, mi, do, re, do, do, re, mi, do, re, mi, do. Ondan sonra mi, re, re, si, do. Mi, re, si, do. Mi, re, si, do. Bir önceki ölçüyle birleştireyim bunu. Do, re, mi, do, re, mi, do. Mi, re, si, do. Sonraki ölçümüz si, do, re, si, si, do, re, si okuyacağız. Si, do, re, si, si, do, re, si. Si, do, re, si, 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 do, re, si. Bir sonraki ölçümüz re, do, si, si. Si. Re, do, si, si. Şimdi baştan buraya kadar geleyim. Do, re, mi, do, re, mi, do, mi, re, si, do. Si, do, re, si, si, do, re, si, re, do, si, si. Şimdiki ölçümüz la, si, do, la, la, si, do, la olacak. La, la, si, do, la, la, si, do, la. La, si, do, la, la, si, do, la okuduk. Bir daha çalalım. La, si, do, la, la, si, do, la. Ya da böyle burada 4 demiş. La, si, do, la, la, si, do, la. Ben 4 de alabilir, 5 de. Sonraki ölçümüz do, si, la, la. Do, si, la, la. Do, si, la, la. Do, si, la, la. Bir sonraki ölçümüz karar. La, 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 la. La, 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 la. Şimdi buraya bir daha alayım. Sonra başa döneceğim. Do, la, si, do, la, la, si, do, la, do, si, la, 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 la. Alarak devam edeceğiz. Şimdi ben burayı hemen alacağım. Do, re, mi, do, re, mi, do, mi, re, si, do, si, do, re, si, si, do, re, si, re, do, si, si. Şimdi ki devam edelim hemen. La, si, do, la, la, si, do, la, do, si, la, la. La, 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 la.
Şimdi Emre Hoca bu farklı bir şey uyguluyor. La si do la la si do la do si la la fa sol la fa sol la olmuş. Şimdi devam edeceğim. Evet, Ölesiye Özledim çok uzun bir eser değil, rahat çalınan bir eser. Devam edeceğiz. Bakalım ki döveceğiz yani. Haftaya görüşmek üzere. Yepyeni bir eserle geliyorum. Anadolu'ya devam edeceğim. Doğuya, Sivas'a gideceğiz. Sivas yöresinden çalacağım. Bakalım onu bir görelim. Nasıl olduğunu izleyelim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygıyla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.